Selamlar dostlar, selamlar YouTube. Sizinle mezuniyet ve videoları paylaşacağım falan söylemiştim ama ben onları tam düzenleyemedim. O yüzden böyle hızlı bir içerik olsun diye sizinle şu ana kadar girdiğim tüm denemeleri sayacağız. Şurada gördüğünüz kitapların arasında bulacağım onları. Oraları belki hızlandırırım, belki siz de arayışımı görürsünüz. Hem de ben buraları toplayacağım, çözdüklerimi atacağım, çözmediklerimi. Sınav hakkında pek konuşmadım sizinle ama sınav zordu ve sınav zor bir sınavı yönetmek ne demek? Hep yaparım zannediyordum, yönetebilirim zannediyordum. Pek beceremedim bunu. O yüzden bilmiyorum. Gelecek sonuca bakacağız. Gelecek sonuç hakkında da hiçbir fikrim yok. Soruları unuttuğum için kontrol de edemedim. Her zaman hayırlısını diledim. Her zaman hepimiz için hayırlısını diledim ve hayırlısı olacağını umuyorum. Ve şimdi videoya geçebiliriz. Denemelerimizi sayacağız. Ben şuradan AYT, AYT tek tek saymayacağım. Toplam bir sayı sayacağım. Şuraya belki yazarım bir yerlere, şuralara falan sayısında. Başlayalım. 1, 2, 3. Branşları saymayacağım bu arada. Genel denemeleri ve TYT'leri falan sayacağım. Başlıkta şu ana kadar çözdüğüm tüm denemeler falan gibi bir şey olabilir. Bunlar değil, bunlar değil. Bunları da o arada poşetleyeyim de. Size çok hışırtı çıkarsa ve sesim gelmezse ve sesim zaten biraz kısık. Dün partideydik. Parti çok eğlenceliydi ama bir yandan da partiyi düzenleyen kişiler olmak çok yorucuydu. O yüzden bilmiyorum, çok yoruldum. O yüzden şu an oturuyorum mesela. Bunu çözmüş müyüm bakayım. Evet. 4, 9, 10, 11. Bu arada tahminlerinizi alalım. Şu ana kadar çözdüğüm tüm denemeler ne kadar edecek? Ben 100'e yaklaşacağımızı düşünüyorum. 11 demiştim en son sanırım. 12, 13, hatta 100'ü geçebiliriz bile. 18. Bunlar hayatımda girdiğim en zor denemelerdi. 19. Evet, AYT bunlardan daha kolaydı bu arada. 19, 20. Yok, 29 olmadı. 28'deyiz hala. 28'deyiz hala. 28'deyiz hala. Bakıyorum şu an. 28'deyiz. Evet, burada kağıtlar falan var. Falan pişman, her şeyi atıyorum geri kalan. 28'de miydik? Unuttum. Ben baştan sayacağım ama Tamam, durduğum yerleri not edeceğim artık. Arkamda da denemeler var. 29, 30. Evet. Çözülmüş mü? 31, 32, 33, 34. Bunlar bu arada sadece son ay girdiklerim. Geri kalan hepsi dosyalı ve şu ana kadar 34 deneme oldu. 34. Ki branş denemelerini saymıyorum bile. Evet arkadaşlar, bu kadar emek, bu kadar şey, sen sınavı yöneteme ve boşa gitsin. <sighs> Emeklerim boşa giderse çok üzüleceğim. Sizin sınavlarınız nasıl geçti? Yorumlarda bekliyorum bunları tabii ki. Çok konuşmak isteyeceğinizi de sanmıyorum. Notlarımı atmayayım ya. Lazım olabilir bak. O kadar kötü bir şey ki bu zor sınav yani. Şu an hiçbir şeyimi atamıyorum. Çünkü yani çözmediğim hiçbir şeyimi atamıyorum. Normalde ben bunları fırlatıp yakıp yıkacaktım ama hayatımızı mahvediyorlar. Çözmediğim bir şey yok. Notlarımı olabildiğince ayırıyorum. Yani güzel notlar tuttum ve mesela şu çizimlere bakın. Bunların boşa gitmesini istemem. Seneye aynılarını tutmam gerekmeyecek umarım ama normal zamanlarda dağınık odaları toplamayı çok severim ama şu an içimin rahatlığıyla toplayamadığım için biraz kötü hissediyorum. Umarım sesimi duyurabiliyorumdur. Bunu kaç kere söyledim bilmiyorum ama henüz bir mikrofon edinemedim. Umarım bu yaz edineceğim hepsini. Mikrofon ve kamera. Osmo Pocket 2 almak istiyorum. Osmo Pocket 2 Creator Combo almak istiyorum. Eğer bu konu hakkında ve çekim ekipmanları hakkında fikriniz varsa bana aşağı yorum yazabilir misiniz? Kameralar çok pahalı. İkinci el kameralara bakıyorum. Onlar da daha pahalı. Ve bunlarda da bitirmem gereken her şeyi bitirdiğim için bunlar da hatta gidiyorlar. Umarım bunların seneye son 6 yılını falan çıkarırlar. Kalırsam çünkü LYS sorularını asla çözmedim. Gerek olduğunu da düşünmüyorum.
Artık ders görmek istemiyorum. Ders görmekten nefret ediyorum artık. Bu dosyaları boşaltmam gerekiyor mu? 42, 43, 44, 45 ve 50. 93-75 yapmışım arkadaşlar ve bu ikinci Türkiye geneli 3-4-5 sanırım. Ha hayır, bu ne biliyor musunuz? Tıpkı prova girmiştik ya bir tane üniversitede. Ondan 93-75 yapmıştım. Evet. 52 mi oldu? 53 oldu. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61. O kadar çok denemeye girmiştik ki arkadaşlar, başkalarını bazılarını hatırlamıyorum bile. Mesela ben avantaj yayınlarının denemesine girdiğimi hatırlamıyordum. 70 oldu galiba. Arada bir karıştırıyorum. En son ben size tekrar sayıp onları şuraya bir yere yazarım. 70 diye hatırlıyorum. 80. 80, 80, 160. Allah neler yaratmış. 80 oldu. Evet. Yeni eğitim hayatımdaki dosyalarım. <laughs> Umarım üniversite için olur. Burada bu kaldı. Denemelerin olduğu son dosya sanırım. En son 80 dedik. 81. 85. Mesela böyle bir denemeye girdiğimde asla hatırlamıyorum. 85. Tabii hatırlamam normal arkadaşlar bu kadar denemeye girdikten sonra. 86. Çoğu analizlenmiş ama. 87. 88. Benim 3-4-5'lerim genel olarak çok iyi geçmişler. 88'lik bu arada en son. Ama yok yani 3-4-5 gibi bir ÖSYM sınavı beklemiştim. Çünkü ÖSYM tarzı dediğin 3-4-5 tarzıdır. Asla yakından uzaktan alakası yoktu. Arada bir dertleniyorum, kusura bakmayın. 89.
90. Bunları hatırlıyorum. 91. 92. Bu 3, 4, 5'in ilk AYT'siydi. 93. 94. Biraz sınavla savaşmışım. 95. Girdiğim ilk AYT denemesi. 96. 97. 38,5 yapmışım bu arada. 98. 99. 100. 100'ü geçeceğimizi biliyordum. 101. 102. 103. 104. 105 ve son denememiz. 106. Ben bunu tekrar sayıp sonucu yenileyeceğim. Ama şu ana kadar 106 tane saydım. Yani 100'ü geçeceğimi biliyordum ve 100'ü geçtim. Bu denemelerin hepsi çözdüm bakın. Sadece yapılan denemeler değil. Çözdüğüm, girdiğim, analizlediğim denemeler. AYT, TYT karışık. 106 etti toplam. Yani bilmiyorum. Şimdi ortalama olarak 3 saat deyin, tamam mı? 106 deneme. 106 çarpı 3, 318 yapar. 318 saat yapar. 318 saat de 24'e bölerseniz eğer, hemen bölmeye çalışıyorum bir saniye.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
18 gün falan yapıyor. Yani hayatımın 18 gününü deneme çözerek geçirmişim. Ve çoğunu da ders çalışarak geçirdim. Ama karşılığı bu muydu bilmiyorum. Durmadan bunu söylemeye devam edeceğim çünkü sisteme çok sinirliyim. Elimden gelen buydu arkadaşlarım ve ailem. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızın devamı gelecek. Farklı içeriklerle devam edeceğim. Artık YKS ile ilgili bir içerik birkaç ay en azından ya da bir ay mı? Bir ay dinlenirim muhtemelen mezuna kalırsam. Bir ay boyunca çekmeyi düşünmüyorum. Farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet dostlarım, bu gördüğünüz şey bir buzdağı değil. 102 denemelik bir deneme dağı. Tüm çözülmüş denemelerimin dağı, tüm emeklerimin dağı, tüm emeklerim değil, emeklerimin bir kısmının dağı. Ve bunlar şimdi geri dönüşüme gidiyorlar çünkü hepsi bitti. Değmese de bitti yani. Bu kadar.